Galatasaray'ın ilgilendiği Davinson Sanchez nasıl bir oyuncu? iki bin on sekiz yılında Ajax'tan kırk iki milyona Tottenham'a transfer olan Davinson. Geçen sezon Tottenham'da bin iki yüz dakika süre aldı. on beş milyon piyasa değeri olan savunma oyuncusu, Spartak Moskova'dan gelen teklifi reddetti. Davinson bir seksen yedi boyunda olmasına rağmen ayağını çok iyi kullanan bir savunma oyuncusu.
Mad liberator,
Sizin de dikkatinizi çektiğini düşündüğüm defans arkasına atılan toplar ve bu atılan paslar isabet oranı oranı da oldukça iyi.
death operator, rock the data,
Kafa topu meziyetleri de olan defans oyuncusu boyuna rağmen kayarak yerinde güzel müdahalelerde de bulunuyor.
amazing flavor. Yo, the way I feel, sometimes it's too hard to sit still. Things are so passionate, times are so real. Sometimes I try to chill, mellow down, blow a smoke, a smile on my face, but it's really no joke.
Kolombiyalı oyuncu hayat hikayesi de oldukça değişik.
You feel it in the street, the people breathe without hope.
Davinson bunu şöyle anlatıyor.
They going through the motion, then dimming down the focus.
Çocukken antrenmana gitmek hiç de kolay değildi.
The focus get clear, then the light turns sharp and the eyes grow teary, the mind grow weary.
Ailemin mali sorunları işi daha da zorlaştırdı.
I speak it so clearly, sometimes y'all don't hear me.
Okuldan sonra her gün antrenman yapardım ve sonra gitmek için üç otobüse binmek zorunda kalırdım.
I'm pushing past the base, no nations got to feel me.
Bir diğer açıklaması ise şöyle.
I feel it in my bones, black, I'm so wide awake that I hardly ever sleep.
Barça bana ikinci takımda oynamamı teklif etti ama ben A takım için oynamak istiyordum.
My flow forever deep in its volumes of scriptures when I breathe on a beat. My presence speaks volumes before I say a word.
Anlaşmayı kontrol etmelerini istedim çünkü ikinci takıma gitmeyecektim.
I'm everywhere, penthouse pavement, the curb, cradle to the grave, talk cathedral of a shell, universal
Barça bunu kabul etmedi ve ben de teklifin bana göre olmadığını söyledim.
Hayat hikayesi sert geçen Kolombiyalı oyuncusu Galatasaray'da ne yapacağını zaman gösterir.
ghetto life, holla black, you know it well. Quiet storm, vital form, pen push the right across, mine is a vital force, hollow right across, soulless, the lion's roar, voice is the siren.
Kısa bir araştırmada oyuncunun özellikleri şu şekilde.
I swing round, ring out, and bring down the siren.
Oyuncunun istatistiklerinin biraz kısıtlı olması, oyuncunun takımında daha çok rotasyon oyuncusu olarak kullanılması.
Check the floor, action, not the giant lopsided. The world is so dangerous, there's no need for fighting.
Oyuncunun özelliklerini anladığınızı düşünüyorum.
Suckers trying to hide like the struggle won't find them. Then the sun busts through the cloud, they clearly remind them it's everywhere.
Şimdi hayat öyküsüne kaldığımız yerden devam edelim.
Penthouse pavement, the curve, cradle to the grave, talk cathedral of a shell, universal ghetto life, holla black, you know it well what it is.
Sanchez, hayatının ilk yıllarında asla yalnız değildi. Ablası Angelica ile Felipe Sanchez adında küçük bir erkek kardeşiyle büyüdü.
You know, they know what it is.
Derken çocukluk yıllarının çoğunu aile akrabası ve oğlunun hayatında sürekli bir rolü olan annesine yakın olarak paylaştı.
We know, God know what it is. Ecstatic, yeah, it is.
Başarılı bir denemeden sonra futbol eğitimine Carlos'un kanatları altında devam etti.
What it is, you know, we know what it is. They know, God know what it is.
Carlos, daha sonra inatçı oyuncular için yönetici ve katı disiplinci olan eski bir Kolombiyalı futbolcuydu.
You know, here it is. What it is, you know, we know what it is.
Osero, birçok kişinin tanıdığı Sanchez'e disiplin aşılamayı başardı.
They know, y'all know what it is.
Osero, daha sonra inatçı oyuncular için yönetici ve katı disiplinci olan eski bir Kolombiyalı futbolcuydu.
You know, here it
SofaScore'dan aldığım maç reytingleri şu şekilde. Oyuncu ortalama bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Peace, power.
Yine SofaScore'dan aldığım verilerde oyuncunun bütün özelliklerini görebiliriz.
Original.
Parantez içinde oyuncu defansif özellikleri bu ligin üstünde.
Always on time and rocking your mind. It's like
Sezon boyunca ısı haritası.
Sit and come relax, riddle of the Mac, it's the patch. I'm a soldier in the middle of Iraq. Uh-huh. But say about noonish, coming out the whip and looking at me curious.
Analiz videomuz sona erdi.
Are you